Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz doğru anlaşılsın. Daha güzelini, daha iyisini, en doğrusunu inşallah öğrenebilmeyi, anlayabilmeyi, idrak edebilmeyi ve hayatımıza geçirebilmeyi ve yakınlarımıza, sevdiklerimize, çocuklarımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et. Bütün bunlar için bize kuvvetle destekler ver ya Rabbim. Evet, bugün Tebbet suresini okuyacağız inşallah, anlamaya çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Leheb'in iki eli, malı ve kazancı kahrolsun, kurusun. Tabi bunlar parantez içi. Esas kahrolsun Ebu Leheb'in çifte gücü, iki eli diye geçiyor. Malı da kazancı da ona yarar sağlamadı. O ve odun taşıyıcısı olarak hanımı boynunda hurma lifinden bükülmüş bir iple alevli bir ateşe girecektir. Böyle üç ayetlik bir suredir Tebbet suresi. Ee, aslında burada Ebu Leheb'in, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın amcası e, Ebu Leheb lakaplı, aslında Abdüluzza, e, esas adı Abdüluzza olan bir kişi. Bu kişinin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a çok zulmü var. Ee, onun e, peygamberliğini bir, bir türlü benimsemesi şöyle dursun, onun e, tebliğine de hep böyle e, köstek olmaya çalışıyor. Engel olmaya çalışıyor. E, bu şekilde bir durumu var Ebu Leheb'in. Daha küçüklüğünden beri onunla ilgili problemler olduğu da rivayet edilir tabii ki. Ve de eşi de, eşi de sürekli insanlar arasında laf taşıyarak ve böyle e, gıybet ederek Hazreti Muhammed Ali e, aleyhinde, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın aleyhinde e, sözler taşıyarak insanları ondan soğutmak, dinden soğutmak, gelen vahyin yalan olduğuna dair böyle e, şeyler ifade etmek gibi. Hep böyle bu tarz e, karşıt bir e, çabaları var. Çok ciddi bir çabaları söz konusu. Bu yüzden böyle bir e, bedduayı, böyle bir kahrolsun gibi böyle çok keskin bir e, ifadeyi cezbettikleri, yani üzerlerine çektiklerini e, anlayabiliriz. Ki Ebu Leheb o dönemde orada saygın birisi. Malı, çocukları, kazancı, yani aslında burada iki eli, iki gücü, yani elinde bulundurduğu gücü. Bunu birisi işte çok çocukları olduğu söyleniyor. Bir de işte e, malı, malı mülkü çok zengin bir adam. Yani aslında e, eli kolu uzun deriz yani Türkçe'de de vardır böyle bir tabir. Yani yetkin birisi. İnsanları e, söyleyeceği sözün insanlar karşısında bir değeri var. E, eli her yere uzanıyor falan, öyle o tarzda da düşünebiliriz.
Etkili bir insan yani insanların gözünde. Ve o insan Hazreti Muhammed Aleyhisselam hakkında, kendi yeğeninin hakkında, onun getirdiği din, Allah'tan aldığı vahiy hakkında sürekli bir yalanlama ve karşısında durma, küçümseme, aşağılama falan gibi böyle bir tutum içerisinde. Dolayısıyla da insanların e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğine bir karşı duruş sergilemelerine sebep olan bir kişi. Yani daha doğrusu o isimlerden bir tanesi. Ama tabii amcası olması hasebiyle de daha çok dikkat çeken birisi. Şimdi e, düşünün ki siz bir şey yapmaya çalışıyorsunuz ama bir yer açtınız, diyelim ki bir restoran açtınız ve sizin amcanız ya da işte yakın bir akrabanız gidip diyor ki insanlara, çevrenizdeki bildik bilmedik her türlü insana diyor ki aman onun dükkanına gidip sakın bir şey yemeyin. İşte o zaten mutfağında da şöyledir, işte yani sizi kötülüyor mesela. O insanlar sizin hakkınızda hiçbir şey bilmiyor olsalar bile hani acaba mı ki diye belki de bir fikir oluşabilir, değil mi? Yani sizin yakınınızın, size yakın olan bir kişinin, üstelik e, bunu bu kişinin hatırı sayılır, hani eli kolu uzun, e, etkin bir kimlik olduğunu düşünün. Yani sizin hakkınızda sürekli bir karalama çalışması yapan bir kişi ve eşinden bahsediyoruz burada ve bunlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın amcası. Öyle ki yani hani ölmüş çocukları üzerinden bile hani konuştuk ya, e, Kevser suresinde mesela konuştuk ya, hani e, çocuklarının, özellikle oğullarının vefatının, küçücük çocukların ölümü üzerinden politika yapıyorlar. Yani diyorlar ki yani o çok hatırı sayılır, Allah tarafından hatırı sayılır biri olsaydı onun oğulları yaşardı. Onun elinden oğullarını almazdı. Bak ona işte kız çocukları, kız çocuklarına da rağbet etmedikleri için ona kız çocukları verildi falan gibi. Yani çok hatırı sayılır birisi olsaydı böyle yani çocukların ölümünden bile, üzerinden bile böyle e, karalama kampanyası diyebiliriz. Kötücül düşünceler aşı, açıla, e, aşılama. E, bugünkü Müslümanlığın, İslam'ın karşısında durma, duran bu deccal yapı gibi, işte sürekli bir karalama kampanyası gibi bir şeyler yürüttüğünü düşünün. Mesela Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir yerde bir tebliğ çalışması yapacak. İşte bir şeyler anlatacak mesela bir tepede, daha yüksek bir yerde diyelim ki orada insanlara işte bir şeyler anlatacak. E, bu grup, yani bu tayfa diyelim, e, onlar başka bir yerde insanların dikkatini çekecek başka türlü şeyler düzenlerlermiş. İşte ya bir kervan, bir panayır, işte ya da işte bir dinleti, şiir dinletisi falan gibi şeyler ki insanların böyle hani ıslıklar çalarlarmış. İşte kimse Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın söylediklerini duyamasın falan gibi. Böyle karalama kampanyası düzenleyen, işte yollarına dikenler attıkları söylenir. Yani ayağına batsın falan gibi. Yani böyle çok çirkin davranışların davranış üzerinden öyle davranışlar rivayet edilen insanlar bunlar, karı koca. Ve böylelikle de bunlar hakkında bu tarz bir ayet e, iniyor. Yani iniş sebebinin bunlar olduğu söyleniyor.
Ve tabii ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çok gücüne gidiyor. Yani sonuçta akrabası kendisinden büyük birisi. Bir amcası onu kolluyor mesela. Diğeri böyle bir çalışma yapıyor. O yüzden tabii ki çok üzücü. Kendisi de çok üzülüyor. Ama o insanlar e, iman etmediler diye neredeyse kendini kahredeceksin diye ayette geliyor biliyorsunuz. E, dolayısıyla Allah e, peygamberini, elçisini e, gönlünü alıyor. Yani onu motive ediyor. Onun karşısında duran kişiler hakkında da böyle ayetler geliyor ve bu ayetleri söyleyebilmek bile çok büyük bir şey. Çünkü bunları dile getirmek demek, yani siz bir şehrin önde gelen, ileri gelen bir kimseleri hakkında böyle kahrolsun falan diye böyle Allah tarafından böyle ayetler geldiğini söyleyeceksiniz. Yani bunu söyleyebilmek bile çok büyük bir cesaret işidir. Yani bugün mesela bir işte parti lideri, liderine veya devlet liderine böyle bir şey. Yani bırakın devlet liderini, bir belediye başkanına bile burada çıkıp bir şey söyleseniz mesela böyle işte çok ciddi beddualarda falan bulunsanız ne oluyor sana falan diye çekerler yani sizi. Ne oluyor derler. Hani o yüzden böyle insanlar da böyle çok kolay bir şekilde haklı bile olsalar bazen haklarını arayamıyorlar değil mi? Yani böyle eli kolu uzun kişiler karşısında aman başıma bir şey gelir, şöyle olur, böyle olur diye susuyorlar mesela işte e, haksız e, haksızlığa uğradıkları halde bir şey söyleyemiyorlar gibi düşünebiliriz. Ama burada Hazreti Muhammed Aleyhisselam çıkıp bu ayetleri okuyor yani. Ebu Leheb hakkında bu ayetleri okuyunca hani belki o da düzelir e, durumu da var. Yani siz onun yerinde olduğunuzu düşünün. Yani böyle bir ayet geliyor ve insan ne yaparsınız? Hani böyle bir şey karşısında hani korkup belki düzelirsiniz. Ama öyle bir durum yok. Bu onun öfkesini daha da arttırıyor. Ve daha da e, büyük e, karalama kampanyaları, ambargolar, işte e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın davasının karşısında her türlü o dinin, İslam'ın karşısında her türlü davranışı gösterecek bir kine dönüşüyor tutumları. E, tabii ki sonları da Bedir Savaşı'ndan bir süre sonra ya da bir süre önce, yani çok kısa bir zaman, yani o, o kadar on iki, yani bu ayetlerden on on iki yıl sonra vefat ettiği söyleniyor kaynaklar. Yani Ebu Leheb'in. Yani hemen de orada eli kuruyup ölmüş falan değil yani. Ama o işte eli kuruma hadisesi, mal ve kazancının kuruması, fakir bir şekilde ölüyor. Yani o bir şey. Yani dünyada da aslında o insanların sonlarının kötü olduğu e, müşahede edilmiş, yani şahitlik edilmiş. E, sadece Ebu Leheb'in değil, Ebu Cehil var biliyorsunuz. Velid bin Muğira gibi isimler. E, bu dokuz kişi oldukları söyleniyor. Şimdi ben diğerlerinin isimlerini sayamıyorum. Yani şu anda hatırıma gelmiyor. En çok bilinenler zaten bunlar.
Evet, malı da kazancı da ona yarar sağlamadı. Yani kendisine bıraktığı o mal, o kazancı ona hiçbir yarar sağlamadı. Hem dünyada da sağlamadı, hem de aslında ahirette de sağlamayacak. Yani zamanı gelince e, tarifsiz bir alevli ateşin dibini boylayacak bu insan. Tarifsiz bir alevli ateşin dibini boylayacak. Yani o e, hiçbir çıkamayacak oradan falan gibi böyle bir ayetle e, aslında Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sen doğru yoldasın. Yani bunlar bu, bu yaptıklarının karşılığını görecek diye aslında onun sırtı sıvazlanıyor bir nevi, tabii manevi olarak mecazen söylüyorum. Yani bu ayetler onun doğru yolda olduğunu, devam etmesi gerektiğini, bu insanların yaptığı şeylere boyun bükmemesi gerektiğini, dimdik bir şekilde vakur bir halde duruşunu sergilemeye devam etmesi, anlatması gerektiğini ifade ediyor. Evet, sadece o da ateşe girmeyecek. Kim de olacak o ateşin içerisinde? Odun hammalı olan dördüncü ayette, biraz önce üç ayetlik demiştim. Burada üç ayette gibi paragraf yapmışlar. Aslında beş ayetlik, yanlış oldu. Odun hammalı olan karısı da o ateşi boylayacak. Gerdanında takı yerine sanki çelikten bir halat bulunacak. Veya hurma lifinden diye çevirenler var. Hurma lifinden bükülmüş bir ipli, alevli bir ateşe girecek. Burada işte Ebu Leheb'in karısının boynunda bir takı olduğu, onun hep yani yani bilinen bir özelliği, işte boynunda değerli bir takı taşıyormuş. Hani o gerdanın da o gün onu değil, o takıyı değil, yani o malını, mülkünü, servetini gösteren o takıyı değil, o hurma lifinden veya işte demirden bir halka, aslında demirden bir halka ya da işte ip gibi şeyler köleliği temsil eden, köleliği e, misal, yani kölelikten misal, yani zincire vurmak, boynun vurulması, yani boyundurup takılması gibi, hani hayvanlara falan da yapılır ya, böyle bir şey olarak yorumluyor. Ne kadar güzel bir benzetme değil mi? Altın bir kolyeyi, yani bir zenginliğin ifadesi, bir malın, mülkün, kazancın, yani güçlülüğün, iktidarın ifadesi olan bir kolyeyi aslında onun o malının, mülkünün, onun dünyada da esareti olduğu şeylerin ahirette onun esasen onu zindana götürecek, yani onu o alevli ateşe kilitleyecek, o cehennem ateşine kilitleyecek şey olduğu söyleniyor. Ve odun hammalı olması da çok güzel bir e, benzetme. Yani aslında burada yani şairane e, bir şey var. Yani bir kelime geçiyor ve o kelime paketli. Hani böyle divan edebiyatındaki şeyler gibi, güller, bülbüller falan gibi böyle, veya bir tane bir şey geçer işte Ferhat'la Şirin, ama siz o Şirin gibi diye geçer veya Ferhat gibi diye geçer mesela dizede. Ama siz o bütün öyküyü bildiğiniz için oradan o hap bilgiden böyle bütün o öyküyü oraya sanki o şiire yazmış gibi bir ifade olur. Burada da çok güzel benzetmeler. Yani odun hammalı olan karısı. Ateş odundan değil mi? Yani insanın e, o cehennem ateşinin aslında ham maddesi insanın kendisi olacağı yazıyor Kur'an-ı Kerim'de. Kendisi, çocukları, yani onun ham maddesi olmaktan koruyun gibi ifadeler var. E, demek ki o ateşin ham maddesi nedir? Odun değil mi? Odundur, kömürdür, işte bu tarz şeylerdir. İşte burada odun hammalı olan, burada Araplarda hani laf getirip götürmek e, anlamında da hani odun hammallığı yapıyor. İşte insanlara e, laf götürüyor. Aslında o laf götürüp getirmesiyle cehennemine odun taşıyor e, gibi bir e, yani e, işte o hap bilgi, hap bir yere götürüyor sizi. E, bir kelime oradan hani o bir mecazi kullanım ya da bir deyim sizi oradan böyle bir e, parantez açıp öyle bir yere götürüyor. Odun hammalı olan e, karısı diyor. Yani çok güzel bir ifade, taşıyan, insanlar arasında birbirlerine laf taşıyan, işte e, kötücül düşünceler besleyen, gıybet eden, işte iftiralar atan, e, Hazreti Muhammed hakkın, hakkında, onun eşi hakkında kötü kötü konuşmalarda bulunan, onlar hakkında iftiralarda bulunan e, kişinin aslında o insanlara söz değil, o kendisinin odunlarını taşıdığını, yani ahirete odunlarını taşıdığını ifade eden çok güzel bir e, sanat. Yani ben sanat olarak görüyorum. Çünkü ifade biçimleri, yani cümlenin içinde bunları kullanılması, oradan e, bunun oraya e, bizi götürebilmesi veya gerdanı, neden gerdanında o şey takıdan bahsediyor? İşte o takı, yani o takı onu hani düşkün olduğu şeyler, malı, mülkü, kazancı, onlar uğruna e, dine dava edinmedi yani. Onlar uğruna e, yeğeninin davasına e, yardım etmediler, destek olmadılar yani. Neden? Malı mülkü gitmesin diye. Çünkü onların bir düzeni vardı orada. O düzenin bozulmasından yana e, olmak istemediler. Çünkü e, yani neden istemiyorlar işte. Hani ahireti düşünemiyorlar, düşünmek istemiyorlar. Onların orada e, O, o adaklar adanılan ganimetler, işte farklı ülkelerden getirilen mallar, işte kesilen kurbanlar onlara geliyor ve hani fakire fukaraya dağıtılmıyor bile, yani çok azı veriliyor. Birçoğu kendileri bunu paylaşıyorlar kendi aralarında. Böyle bir çıkar çarkı dönüyor yani. O, o çarka Hazreti Muhammed Aleyhisselam o çarkın çok haksız bir durum olduğunu biliyor ve zaten sıkıntısı da bu yöndeydi. Bunun üzerine Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a vahiy geldi mağarada. Yani görmek istemediği tablolar bunlardı. O aşırı adaletsizliği görüyor, o işte kölelik durumunu, insanları e, bu kadar e, fukaralığa düşürecek kadar e, zulüm olduğunu görüyor. Bunlarla ilgili kaçıyor yani. Bunun üzerine ona vahiy geliyor ve vahiy onun için aslında onun sıkıntılarına bir çözüm olarak geliyor. Ve bu çözümler, işte bu çözümler Ebu Leheb'in işine gelmiyor ve eşinin de işine gelmiyor. Onların istediği şey o mal varlıkları, işte etkin rolde olabilmek, güzel bir hayat yaşayabilmek falan falan. Yani çocukları, işte malları, mülkleri, böyle geniş bir hayat yaşamak. Bu uğurda da tabii ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği vahiyi de hiçbir şekilde kabul etmek istemiyorlar. Yani o kadar güzel bu benzetmelerin içerisinde bir de Ebu Leheb benzetmesi var. Ebu Leheb bir lakap. Hazreti Muhammed Aleyhisselam döneminde orada yaşayan insanların birbirlerine taktıkları böyle lakaplar var. Ebu Leheb Abdüluzza'ya, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın amcalarından birine lakap olarak verilmiş. Uzza'nın kulu demek aslında Abdüluzza. Yani e, hani biz nasıl Abdullah diyoruz, Allah'ın kulu demektir. O da Uzza, Uzza oradaki putlardan bir tanesi. İzzeti gücü temsil eden bir putlardan bir tanesi. Onun kulu anlamında bir ismi varken işte bu isim e, o, o insan o ismi e, o şekilde taşımıyor. Ona Ebu Leheb deniyor. Neden öyle deniyor? Çünkü yüzü çok işte parlak olduğunu söyleyenler var, kırmızı yanaklı olduğunu söyleyenler var. İşte yani böyle canlı bir yüzü olduğunu, hareketli bir insan olduğunu, ateş gibi, hani öyle insanlar vardır ya, böyle ateş gibi veya işte öfke saçan e, insanlardan biri olduğunu söyleyenler var. Aslında övülmek için söylenmiş olan bu kelime ona ateşin babası demektir yani Ebu Leheb. Ateşin babası diye övülsün diye söylenmiş olan bu lakap aslında ne kadar e, tevafuk, yani Allah'ın düzeneği onu gerçekten ateşin babası yapıyor. Yani ateşin dibini boyluyor. Hani bir şeyin bir şeyin babası dediğiniz zaman onun böyle e, en çok e, hak eden kişi falan gibi bir e, tabiri vardır. Türkçe'de de kullanılır yani.
Mesela futbolun babası, işte psikolojinin babası, tarihin babası şu gibi filan e, kullanılıyor ya. İşte ateşin babası da Ebu Leheb. Yani o Abdüluzza olarak kullanılıyor. Yani ne tevafuktur ki Allah ona aslında insanların parlaklığı, işte yanaklarının al al oluşu yüzünden verilmiş olan o lakabı bir de bu yönünde yani bize çok güzel bir şey anlatıyor. Ateşin babası yani. Ne yazık ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam tabii ki bu amcası için de çok üzgün. Sadece amcası için değil, başka yakınları için de. Onların da hidayet bulmasını istiyor. Onların da imana ulaşmasını istiyor ama hidayet yalnızca Allah'tandır biliyorsunuz ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam sadece uyarıcı olmakla ve müjdeleyici olmakla, nezir yani uyarıcı, ikazda bulunan ve aynı zamanda anlatan, tebliğ eden, ilk bildiren kişi olmakla, kendini, hayatını buna adamış, adanmış bir kişi olmakla mükellef aslında. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde tanıtılıyor bize. Hazreti Muhammed Aleyhisselam hem açık bir şekilde bütün bu olduğu gibi de aktaran şekliyle tanıtılıyor. Yani hem Nebi olarak hem Resul olarak da tanıtılıyor Kur'an-ı Kerim'de. Böyle bir insan olmasına rağmen onlar ona sırtını dönüyorlar, yüzlerini ekşitiyorlar. Hatta bu ayetlerin hani ben işte ben de kabul edersem İslam'ı bana ne var diye soruyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a Ebu Leheb. Yani ben de Müslüman olursam ne olur, bana ne vaat ediyorsun gibisinden. O da işte Allah'ı vaat ediyorum, onun rızasını vaat ediyorum, cenneti vaat ediyorum gibi şeyler söylüyor. Allah'ı ve Resulünü vaat ediyorum. Bana da mı diyor yani? Herkese iyi güzel tamam da bana da mı öyle? Ama Allah'ın vaadi bu diyor yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Bana da öyle olamaz yani. Kendisi o kadar böyle bir kibir içerisinde ki bu şeyi kabul edemiyor. Ve bunun üzerine bu ayetlerin geldiği de rivayet ediliyor. Evet, Tebbet Suresi de bu şekilde olsun. Bugünkü çalışmamız e, Tebbet Suresiydi. Yarın inşallah Fil Suresi'nden devam edeceğiz. Belki onunla birlikte Kureyş'i de işleriz. Çünkü ikisi de bir bütün gibi aslında. E, o yüzden e, bugünkü çalışmamız böyle olsun. E, hepinize tekrardan hayırlı günler ve hayırlı Ramazanlar diliyorum.